Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Neredeyiz arkadaşlar? Ödemiş Kayaköy değil mi abim?
Kayaköy. Kayaköy Mahallesi.
Kayaköy'e bağlı burası herhalde.
Evet. Ödemiş'e bağlı Kayaköy Mahallesi.
Hangi mahallede? Kayaköy Mahallesi. Arkadaşlar kimin yanındayız? Ozan Kesikbaş kardeşimizin işletmesindeyiz. Ozan kardeşimiz keçicilik yapıyor. Aynı zamanda da inekçilik yapıyor. Süt inekçiliği keçi konusunda da inek konusunda da herhalde bölgenin en iddialı kişi, uzmanlaştın değil mi abim?
Evet. Uzmanlaştık artık bu konuda. Evet.
Şimdi dilerseniz arkadaşlar tabii ki yine dilenci olalım. Kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Ondan sonra geçelim Ozan kardeşimize. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı bereketli günler olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Şimdi kardeşim şöyle geçelim de oradan güneş vurmasın.
Tabii ki de.
Ozan Kesikbaş kardeşimiz kimdir? Ne zamandan beri hayvancılık sektöründe yer almaktadır?
Ozan Kesikbaş kardeşimiz 1996 Ödemiş Kayaköy doğumlu.
Evet.
Kendim elektrik işiyle uğraşıyorum. Ailemle beraber babam inekçilik. Ben de hobi amaçlı sahne keçisi işi yapıyorum. Bu merak bize çocukluk yaşlarında başladı. Atadan dededen gelen bir hobi diyelim artık.
Evet.
Irk olarak da sahne keçisini biz yıllarca kara keçi, mantız, Halep kırması bu şekilde keçiler taşıdık ama benim için en verimlisi Saanen keçisi olduğu için Saanen'i tercih ettik abi.
Sahneni tercih ettin.
Evet.
Şimdi burada kaç adet keçimiz var kardeşim?
20 adet keçimiz var abi sağmalığında.
20 adet keçimiz var sağmalık.
Evet.
Sen ilk başta herhalde hobi amaçlı hayvancılığa girdin.
Hobi amaçlı tabii abi.
Şu anda hayvancılık ek işin değil. Tek işin ama ek işin <laughs> ek işin başka işin var.
Olmak üzere. <laughs> Evet.
Yani evet.
Elektrik işiyle uğraşıyorum ama hayvancılığa doğru yönelmeye başladım. Ufak ufak biriktirerek daha sonra bunun süt, peynir bu şekilde değerlendirmek istiyoruz.
Evet.
Şu anda yeni doğan bebeklerin süt ihtiyacını buradan karşılıyoruz.
Beton, beton.
Yanı sıra da peynir yapıp satmayı düşünüyoruz.
Evet.
Bölgede bu şekilde hizmet vermeye çalışacağız.
Şimdi arkadaşlar Torbalı'dan Ödemiş'e niye geldik? Başta Ozan kardeşimizin yanına.
Geleceğim geleceğim şimdi geleceğim ben.
İlk başta kendisini ziyaret etmek istedik.
Şimdi o
Başka bir nedeni var arkadaşlar. Gerçekten bu işi hakkıyla yapmaya çalışıyor ve hayvandan ne aldığını biliyor. Ne verip verdiği karşılığını ne aldığını biliyor. Yani bizim burada bir matematik yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok çok doğru abi.
Şimdi burada 20 keçimiz var.
Evet.
Abicim bunda keçilerin bir %10 kadar maltızlık var.
Evet, kırmalarımız var içinde mevcut.
Evet.
Orijinal keçilerimiz de var. Ben bunları iki parça halinde topladım keçileri. Genellikle genç keçileri tercih ettim. Çünkü sürdürülebilirlik çok önemli bu konuda abi.
Evet.
Damızlık yapacağımız için yaşlı keçi almamaya gayret gösterdik. Düzgün keçi, 3 lira fazla olsun düzgün keçi bakalım diye. Bunlara özen göstermeye çalıştık.
Şimdi kardeşim dediğin gibi keçilerin oldukça genç, yani gene bir %80'i neredeyse ilk birinci doğumlarını yapmış.
Birinci doğum. Evet.
Şöyle geçelim buraya kardeşim.
Tabii ki de.
Peki kardeşim 20 keçiden kaç oğlak aldık?
35 oğlak aldık abi bu sezonda. İlk doğumların çok olmasına rağmen ikinci doğum 4-5 tane hayvanımız var içinde.
35 oğlak aldık.
Evet.
Yani arkadaşlar 1'e 1,5, %50.
Çok güzel bir randıman sağladık bu sene.
Değil mi?
İnşallah bunu daha da ilerlere taşımayı hedefliyoruz abi.
Evet. Şimdi süte geçmek istiyorum. Evet. Süt konusunda biraz <laughs> yaramız var, yaralıyız.
Evet.
Kardeşim peki bunların süt ortalaması nedir? Sen bunları bildiğim kadarıyla oğlaktan, arttan sütü sağıyorsun.
Evet, artan sütü sağıyoruz abi.
10 üzerinden konuşalım abi.
Oğlaktan şu anda hemen oğlaklarının büyük bir kısmını sattık zaten abi. Geriye 15 tane damızlık oğlak ayırdık biz burada. Bu oğlaklardan geriye kalan süt de şu anda 35 litre süt sağıyoruz.
Evet.
Ama oğlaktan artan sütü şu anda değerlendirmeye çalışıyoruz abi.
Evet. Şimdi peki normalde bu oğlakların ayrı olması gerekiyordu.
Evet.
Örnek diyorum geçen sene olmuş olsaydı, geçen seneki fiyatlar olmuş olsaydı hemen kardeşim sen çok içtin sıra bende diyecektik.
Hemen memeden keserlerdi bunlar. Evet. Sağmaya başlardık.
Evet. Peki niye oğlakları ayırmıyorsun abi? Bunun bir nedeni vardır mutlaka.
Abi,
Sütten başka bir neden.
tabii ki de var. Şu anda abi hem oğlaklar damızlık ayıracağım için, damızlık vasfında satacağım için hem de ikincisi sütün para etme işi bu yıl.
Evet.
Değerlendiremediğimizden geriye kalan kısmını sağmak yerine oğlaklar iri olsun diye bu şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz.
Evet. Peki sadece oğlaklar iri olsun diye ne zamana kadar emdireceksin?
Bunları abi bir ay sonra falan keseceğiz artık.
Keçilerimiz tekede herhalde.
Evet, şu anda tekede.
Birkaç tanesinden fark ettik. Tekeye vermeyi düşünüyor musun?
Tabii ki de. Ya şu anda abi süt para etmediği için biz neye yöneleceğiz? Üremeye.
Evet.
Onun için.
Peki sence örnek diyorum keçicilik yapmak isteyen arkadaşlarımız, değerli abilerimiz, ablalarımız hangi ırkla nasıl yapmalılar?
Bu bölgeden bölgeye değişir.
Evet.
Saanen olur, mantız olur, Halep olur. Bu şekilde Alpin olur. Bu şekilde değerlendirilebilirler. Ama ben neden Saanen tercih ettim? Bölgemde pazarı var abi.
Süt pazar var.
Bölgemde aynen süt pazarı da var, keçinin de pazarı var, oğlan da pazarı var. Ondan bu şekilde Saanen tercih ettik biz.
Şimdi arkadaşlar kusura bakmayın, yola sıfırız. Mikrofonu da kullanıyoruz. Oldukça traktörler geçiyor. O nedenden dolayı ses bazen gelebiliyor dışarıdan.
Peki sütü siz sütçüye satıyorsunuz, sütçüye döküyorsunuz.
Evet. Evet.
Sizin burada süt pazarı var.
Hı hı.
Yani koyun, keçi, inek ne olursa olsun gidiyor.
Evet.
Bu sene süt fiyatları düşük olduğundan dolayı kardeşim talep olmadığından dolayı benim oğlum iyisin dedin.
Talep yok abi. Evet.
Peki ondan sonra hayvanı tekrar dedin teke salacağız.
Tekeye salalım dedik abi.
Peki örnek diyorum çoğu arkadaşımız diyecek ki ben örnek diyorum Marmara'da veya Trakya'da, örnek Trakya'da zaten oldukça yaygın.
Erken diyecek. Hı hı.
Doğu'da, Güneydoğu'da, şurada burada biz keçicilik yapmak istiyoruz. Hangi ırk nerede yapılmalı?
Abi bu iklim şartlarına göre değişir. Şu anda doğuda genellikle Halep kırmaları, kara keçi bu şekilde tercihleri.
Evet.
Bu keçiler de Saanen keçileri doğuda da yapılabilir. Neden? Ana vatanı bunların İsviçre. İsviçre kökenli olduğu için abi soğuğa dayanıklı. Bu şekilde Saanen'i de tercih edebilirler.
Evet.
Ama bizim tercihimiz tabii her zaman Saanen oldu.
Şimdi arkadaşlar bana soracak olursanız ben sıcak bakmıyorum sahnene.
Mantız canlısın abi sen daha çok.
<laughs> Abi Maltız olacak, Halep olacak. Şimdi niye? Şimdi ben koyun da besliyorum.
Hem ete geliyor hem süte geldiği için
Hem ete hem süte gelecek. Şimdi örnek diyorum bu sene süt para etmedi.
ete yöneldik.
Et olmadığı zaman ne yapacağız abi, neyle geçineceğiz?
Evet.
Yani bazı zamanlarda et para etmiyor, süt para ediyor.
Ya
Yani bizim 5 şıkkımızın olması gerekiyor.
tabii her zaman abi.
Örnek diyorum bunlar Halep değil de Halep kırması bile olmuş olsaydı tamam kardeşim nasip bu sene olaktaymış derdin. Oğlak kestirip zaten para kazanmış olurdun. Bu sefer ne olmuş olurdu? Keçi sen bu sefer sütü yem için üret. Diğer türlü olduğu zaman oğlak kar kalır.
Oğlakta kar kalırdı bize.
Ama diğer türlü olduğu zaman oğlak yeme süt kar olmuş oluyor. Yani sütün yanında et olmasa olmaz, etin yanında süt olmasa olmaz.
Asla olmaz abi.
Yani bir işletmede her ikisi de olması gerekiyor.
Evet.
Bazen bana diyorlar ya sen et ırkı koyunculuk yap. Ya tamam yapayım da et bazen para etmiyor abi.
İşte abi.
Şimdi bu işin bir de sıkıntısı ne biliyor musun abim? Şimdi insanlar zannediyor ki örnek diyorum geçen sene 450 lira 500 lira olan yem bugün 700-750 lira bandında.
Evet.
Çok
Ya o da bir kanayan yaramız zaten abi şu anda.
tabii kanayan yaramız ama şudur. Yeme zam geldiği için biz ürünümüze zam koyamıyoruz.
Evet.
Bu tam tersi olmuş oluyor. Şimdi arkadaş aynen yapamıyoruz.
Biz yapamıyoruz ama aracı firmalar bunu rahatlıkla yapabiliyor.
Tabii ya şimdi hayvancı bunu yapamıyor. Şimdi abi hayvancı ne yapıyor?
Evet.
Kardeşim bir sus ya. <laughs> Şimdi yem pahalı olduğu için hayvancı, üretici bu sefer hayvanı satmak istiyor.
Yapmak istemiyor abi.
Yapmak istemiyor. Şimdi örneğin aynen piyasada hayvan çoğaldıkça hayvan pazarlarında bu sefer değer talep düşüyor.
Kâr marjı düşüyor. Talep düşüyor.
Değer kaybediyor. Ne olmuş oldu? Yemi pahalı aldık, ürünümüzü ucuza sattık.
Evet.
Zaten bir daha da bir damın önünden geçmeyiz.
Evet. Ya Şu
Yani Bu sektörün bu sıkıntısı var arkadaşlar. Yani buradan da artık biz sesimizi kime nasıl duyuracağız bilmiyoruz. Yani olması gerekiyor. Bir şekilde duyurmamız gerekiyor.
ya maalesef çoğu çiftçimiz, çoğu üreticimiz keçiden bu sene buz gibi soğudular.
Evet.
Tamam, kuzu bir yandan para yaptı ama oğlak da kuzu gibi hemen gelişen bir canlı değil abi.
Aynen. Şimdi
3 aylık kuzuyu bıçağa gönderirsin, 30 kilo ortalama et elde edersin ama bu oğlağa en az 5 ay bakman gerekiyor ki 20, 22, 25 kilolarda et randımanın olsun.
evet. Şu da var. Şimdi buradan da ben değerli takipçilerimize, üreticilerimize sesleniyorum. Şimdi kuzu para etti.
<laughs> Evet.
Kuzuyu kurbana saklayan arkadaşlarım yapmayın. Kurban yani tahmin ettiğiniz gibi güzel geçmeyecektir. Ben herkese sesleniyorum buradan bak. Keçi örnek diyorum bugün olayla bir 8.000 TL satılıyorsa o keçi olak bıçağa gider. Keçi kurbana kadar süt verir. Kurbanda da o keçi tekrar 7 liraya 8 liraya karşınıza çıkar.
Satarlar.
Bu sefer siz hayvanınızı satamazsınız. Yani bu sütün para etmeme işi şeyin anlamına geliyor. Yani sektörü çöktürecek anlamına geliyor.
Evet.
Yani sektöre sancı çektirecektir bu.
Evet. Bu sene bir kuzu ortalama 14-15 bin lira bandında kurban piyasasında olacağına inanıyoruz. Ama şimdi keçi piyasaya çıktığı zaman 7-8 liraya piyasaya sürdüğünde kuzuda da bir kırılma olacaktır burada.
İster istemez.
Evet, burada üretici veyahut da besiciyi daha çok sıkıntıya gireceğine inanıyoruz abi. Ama ve lakin bu keçiler gereken destek verilse de ne bir gereken ilgi gösterilse de keşke damızlıkta kalmaya devam etse.
Aynen. Aynen.
Şimdi zaten bir süt krizimiz var şu anda. İnek sütünde de talebimiz yok. Keçi koyun sütünde de Büyükşehir Belediyesi geçen yıl topladı. Keçi koyun sütü milleti mağdur ettiler. Bu dönemde 2 ay arayla 3 ay arayla ödemelerini yaptılar ama gerçekten de besiciler çok mağdur kaldı bu durumda.
Evet.
İnşallah önümüzdeki sezonda tabii bu biraz da imkan meselesi. Dayanabilen dayanacak. Seneye belki balını kaymağını yiyecek abi bunun.
Tabii ya şimdi şu var. Yani bir kez daha vurgulayacağım bunu. Çünkü buna ihtiyaç diyorum. Şimdi gerçekten çoğu kişi diyor ya yem olmuş 700 lira, kurban 30'dan aşağı olmaz. Arkadaşlar yani kurbanı almaya gelen arkadaşlar çoğu emekli, 14-15 bin TL para alıyor. Çoğu da asgari ücretli. Evin kirası olmuş 20 bin TL. Yani bu insanlar alamaz.
Evet abi.
Kaldı ki yemle kurbanın hiçbir alakası yok. Bıçağın ve kurbanın hiçbir alakası yok.
Yok abi.
Şimdi bıçak örnek diyorum bugün kuzuda 500 liraysa kurbandan da bu 500 lira olabilir. Bu 700-800 lira olacak anlamına gelmiyor.
Gelmez abi.
Yani Ben çok denedim. Dik başlık yaptım.
Ama hiç olmadı.
Çok ağır faturalar ödedim. Siz ödemeyin diyorum. Yani çok heves etmeyin. Gerçekten kurban sıkıntılı. Kaldı ki bugün mesela Güneydoğu'da halen yağmur yağmadı.
Evet.
Hayvanlar artık pazarlara dökülmeye başladı.
Evet.
Bunun etkisi olmuş olacaktır. Örnek diyorum %20 ya da %15, %10 keçiden gelmiş olsa, %10 da oradan gelmiş olsa %20.
%25'lik bir.
Şimdi talep azalacaktır %20.
Abi arz talep, evet, arz talep meselesi. Fiyatları da etkileyen zaten en büyük husus da bu. Ne bileyim yeme zam gelmesi bizi aslında pek etkilemiyor bu hususta. Neden? Çiftçimizde şöyle bir şey var abi. Örnek veriyorum kuzu kesimi 540 lira. Adam o zamı almadan, kuzusunu kestirmeden yeme zam geliyor zaten abi.
Zam geliyor.
Evet.
Şimdi bak az önce de söyledim. Şimdi arkadaşlar diyecek tekrar tekrarlıyor. Şimdi başka şey olmuş olsaydı, biz sanayici olmuş olsaydık.
Evet.
Örnek diyorum bir ham maddeyi bugün 10 liradan aldık. Yarın gittik 12 oldu. Hemen o aradaki farkı biz koyardık üstüne.
Evet abi.
Ama hayvancı koyamıyor. Bu sektördeki insan koyamıyor.
Yapamıyor abi.
Niye koyamıyor? Çünkü malını satamıyor ondan sonra. Örnek diyorum yem olsa 1000 lira. Bugün etin kilosu 500 ise 500 kalacak ya da 400-300'e kadar inecek. Bunu kim indiriyor?
Evet ama
Arkadaşlar bunu bizler indiriyoruz. Çünkü biz dayanma yerine, sabretme yerine hemen kurtulmak istiyoruz.
evet. Şimdi daha çok düşer korkusu var milletimizde. Şimdi en büyük husus da bu. Ya biraz cesur olsa çiftçimiz tabii imkanı olduğunda cesur kalan abilerimiz var. Malın değerini de satabiliyor.
Evet.
Ama bir borcun harcın ihtiyacın varsa onu çeyrek altın gibi düşünelim. 5 liraysa 4 liraya 3 liraya bozdurmak zorunda kalıyor çiftçilerimiz.
Aynen, kesinlikle. Şimdi kardeşim ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ederiz abi.
Biraz keçileri unuttuk neredeyse, kendimi kurban pazarında hissettim. 20 keçimiz var dedik. Keçilerimiz genç. Bunlar örnek veriyorum 3 litre, 3,5 litrelere mayer keçiler arkadaşlar.
Evet. İkinci doğumunda evet.
Sezon ortalaması. Tabii ben anaçlarından bahsediyorum. Ve bu hayvanlar arkadaşlar laktasyon süresi yanılmıyorsam 11 aya kadar çıkabiliyor.
Evet abi.
Değil mi abim?
Evet. Ya süt piyasası olmadığı için şu anda biz tekeye erken koy vermeyi ondan düşünüyoruz şu anda.
Evet. Evet.
Hani yoksa tabii ki de sağım süresini uzatıp biz bunu Haziran Temmuz ayı gibi teke salımını yapmayı düşünüyorduk. Ama süt piyasamız olmadığı için mecburen teke salımını yapacağız artık.
Evet. Kardeşim, Ozan kardeşim, peki diyelim bugün örnek diyorum süt geçen sene 30 liraydı.
Buyur abi. 30-31. Evet abi.
Hadi varsayalım yine sabit kaldı.
Hı hı.
Güzel de para ederdi ve oğlak da güzel paralara gidiyor.
Evet. Hı hı.
Varsayalım. Kaç keçi bir eve bakabilir abim?
Abi İki kişilik bir aileye 20-25 keçinin bir sezon, hani bir yıl boyunca bakabileceğine ben inanıyorum. Neden? 30 liradan bugün bir sütümüzü satabilseydik, hadi oğlaktan para kazanmadık diyelim abi.
Evet.
Yem maliyetimizi karşıladı vesaire. Ama sütün parası bir aileye rahatlıkla bakar. 25 keçi bakacağına inanıyorum abi.
Evet. Arkadaşlar bugün tabii ki süt 30 lira değil.
Değil.
Size onu söyleyelim.
İnek sütünden aşağı yukarı eşdeğer abi.
Yani eşdeğer kesinlikle masa üstü hesaplar geçersizdir.
Hesap yapmayalım.
Şunu diyelim. Eğer ki B planınız varsa, örnek diyorum oğlağınız etçilse, böyle baktığınızda balık etli görünüyorsa 3 aylık 2 aylık oğlak. Ondan sonra sütçü ben sütü almıyorum, 20 liraya verirsen alırım, hesabıma gelirse alırım gibi davranışlarda bulunuyor ise sütünüzü peynir yaparak satabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz.
Değerlendirebiliriz.
İşte o zaman süt isterseniz arkadaşlar 10 lira olsun. Siz müşterinize bakacağınız, yani pazarınıza bakacağınız, o zaman para kazanırsınız. Ve tabii ki arkadaşlar biz bunu dediğimizde bizi arıyorlar, işte şurada burada çiftlik kiralayacağım, 20 keçiyle 30 keçiyle gireceğim bu işe. Arkadaşlar yani bunlar, biz ne dedik? 5 kişilik 4 kişilik bir aile ise, eviniz kira değilse size bakabilir. Eviniz kiraysa bile arkadaşlar, dam sizinse yine de bu işe girmeyin.
Yine korkmayın.
Yani girmesinler.
<laughs> Evet abi.
Fazla risk almasınlar.
Evet.
Ama kimisi de diyor ben damı da kiralayacağım diyor.
Şimdi evet.
Ev de kiralık diyor. Bu ki 20 kişi bana baksın. Şimdi
Abi şimdi bizim birden çok B planımız var. <coughs> Neden? Ben kendim elektrikçiyim. Geçim kaynağımı oradan sağlıyorum. İnekçilikle uğraşıyoruz. Bir geçim kaynağımız burada. Keçi bizim hobi amaçlı ama ticari bir gelirisi de çok güzel abi.
ya
Şu anda ticari getirisi gerçekten de güzel. Ha tamam, bu sene sütümüz para yapmadı ama şimdi oğlağa yöneleceğiz.
şimdi kardeşim ben bu sektörün içerisindeyim. Yani her yere de her bölgede gitmeye özen gösteriyorum.
Evet.
Yani ben damlara girmek için de yani ne bileyim istediğim performansı gösteriyorum. Gösterebildiğim performansı gösteriyorum. Yani bugün adam selamımı almıyor.
Biliyoruz abi.
Bir bakıyorum yarın bir gün de ya kardeşim kusura bakma, gel bir konuşalım diyor. Dedirtiyorum adama.
Maalesef bunları yaşıyoruz abi.
<laughs> Aynen. Dedirtiyoruz adama. Şu var. Ama hayvancılık sektöründe inancın olsun, kurbanmış, şuymuş, buymuş hikaye.
Evet abi.
Keçi bakabilen adam para kazanır.
Evet abi. Gerçekten de. Neden? Şimdi koyunun kuzusu para. Koyunu 2 ay 2,5 ay sağıyorsun, kuruya ayrılıyor abi.
Evet.
Bir getirisi sadece kuzu, bir 2 ay 2,5 ay sağdığın süt oluyor. Yıl boyunca. Ama keçiyi 11 ay boyunca sağabilirsin abi. Her gün bir canlı param var burada.
Aynen. Keçiyi otlatabilirsin.
Evet. Ya meran olduktan sonra bedava.
İneği otlatamazsın. Aynen.
Çünkü neden? Ben kendim çalıştığım için bizim gütme imkanımız yok.
Evet.
Mecburen kapalıda bakıyoruz. Kapalıda bakmışken bile gerçekten de bir Kendine baktıktan sonra bize para bırakabiliyor abi bu hayvan.
Aynen. Şu var yani, tamam bugünlerde süt para etmiyor. Bu sene para etmeyeceğin de anlamına gelmiyor.
Etmeyeceği de anlamına gelmiyor.
Yani etmeyebilir de ama siz malınıza küsüp de satmayın.
Evet. Evet.
Olmadık paralara satmayın.
Evet. Evet abi.
Gelecek sene ararsınız bulamazsınız bak.
Abi düzgün keçiler veyahut da koyunlar zaten mal para yapmadığı zaman damızlık hayvan bıçağa gidiyor. Öldüm parasına bıçağa gidiyor. Bu hayvanlara yazık, günah. Eğer bir destek bir şey verilse bu çiftçiler de zaten borcu harcı olmayan bir insan malını satmaz abi.
Evet.
Bu konuda bir ne bileyim el atsalar bu küçükbaş işine gerçekten bölgemizde kalmadı abi. Ne koyun ne keçi.
Evet.
Benim çocukluğumda şu Kayaköy'ün dağında abi 10 tane 15 tane çoban vardı. Her kişinin önünde 90-100 koyun vardı abi o dönemde.
Evet.
Zaten o dönemde biz 300 keçiyle başlamıştık. Devam ettiriyorduk. Dağlara çam dikilmesiyle bizim keçi işi tamamen bitti. Tire'ye taşındık sonra işte. Ama merak bırakılmıyor abi. Geriye dönüş yaptık.
Gene geldiniz buraya. Evet. Şimdi arkadaşlar farkındayım uzatıyoruz ama şimdi örnek veriyorum bazen hayvan pazarlarına gidiyoruz. Oradaki güncel piyasalardan haberdar olabilmeniz için çekimler yapıyoruz. Şimdi kardeşim pazardaki mal örnek diyorum bu keçi tamam bu keçiyle eşdeğer değildir ama fiziki olarak aynı görünüyor.
Evet.
Ebat olarak aynı görünüyor. Onlar 8 liraya veya 7 liraya 5 lira satarken bir ağrı işletme 10 lira 12 lira dediğinde insanlar diyor vay efendim pazarda şu para.
Çok diyor abi.
Arkadaşlar pazara giden mal ayrıdır.
Evet.
Ağrı işletmede olan mal ayrıdır. Aile işletmesinde olan mal ayrıdır. Yani buna göre değerlendirme yapmamız gerekiyor. Geçenlerde yine burada dillendireceğim arkadaşlar. Arkadaşım biri arıyor. İşte damızlık koyun lazım diyor. Safkan'da istiyor arkadaşım, sağ olsun var olsun.
Evet abi.
Pazarda şu kadar para, ben bu kadar para anca veririm. Ya şimdi ben o paraya sana mal bulamam, kusura bakma. He.
O zaman kendi bulacak abi. Kendi arayış içine girecek.
Sana iyilik yapayım derken üreticiyi sektöre küstürmem gerekiyor.
Evet abi.
Olmaz abi. Adamın malın değeri örnek diyorum 15 ise 15. He, sen 10 liralık mal, 5 liralık mal istiyorsan pazar dolu.
Abi bunu bulur.
Yani bunda biz dikkat edelim arkadaşlar.
5 liraya 10 liraya da mal bulur ama önümüzdeki dönemde kuzulama döneminde bunun veyahut da sağım döneminde pek faydasını göremeyeceğine inanıyoruz yani.
Evet.
Tabii ki damızlık hayvanın vasfı olsun, fiziki özellikleri olsun, meme yapısı olsun. Bunları zaten üretici bilerek damızlık bırakıyor.
Evet.
Kendine sürdürülebilirlik için bırakıyor. Şimdi adam örnek veriyorum sana 100 keçiden 50 keçi düzgün keçi bırakmış abi. Bunun içinden mal alıyorsun sen. Tabii ki de bu 3-4 lira daha yukarıya olacak. Hayvan pazarına göre, piyasasına göre.
Tabii. Tabii. Evet arkadaşlar, videoyu bir toparlayalım. Bayağı bir dağıttık.
Tabii ki de.
Şimdi arkadaşlar duyar gibiyim. Şimdi arkadaşlar Keçi merak ettik. Bugünlerde işte keçicilik nereye gidiyor? Para kazandırmıyor, süt para etmiyor diyorsunuz. Ya şu anda gerçekten tamam. Geçen sene belediye alıyordu 30 liraya.
Evet.
Bir önceki sene zaten yine para etmiyordu.
Evet.
Yani bu varsayalım ki yani bir yıl bir sezon hiç belediye kalkıp da ürün almadı, süt almadı.
Hı hı.
Öyle düşünelim. Yani gelecek sene süt para edecektir arkadaşlar. Yani kimse malını olmadık paralara satmasın, sektöre de küsmesin diyoruz. Yani eğer ki biz para kazanmayı hedeflersek hayvancılıktan her türlü parayı kazanırız, para çıkartırız.
Evet abi.
Şimdi sen ne yapıyorsun? Kardeşim diyor ki ben bu fiyatlara süt sağmıyorum.
Evet.
Olaklarım yesin, olay kesime vereyim.
Tabii ki de abi.
Keçiyi tekrar teke vereceğim.
Teke teke salayım abi.
Yani Ağustos'un sonlarında bir daha keçi doğum elde edeceksin.
Doğum elde edelim abi. Çok da soğuklar olmayacak.
Eylül, Ekim'de bir daha teke almış olacak.
Evet.
Yine zaten bugünlerde doğum yapmış olacak hayvan.
2 yılda 3 doğum gibi. 2 yılda 3 doğum gibi düşünüyoruz abi biz.
Aynen. Yani sütün para etmediği boşluğa bir doğum sırdıracaksın.
Etme işinden dolayı. Evet.
Ne olmuş olacak? Sütü gene hesaplamıyorsun. Olay hesaplıyorsun.
Yok abi, şimdi zaten bunlara teke saldığım zaman bu keçilere bir ay 1,5 ay içinde yavaş yavaş sütü çekmeye başlayacaklar zaten.
Evet.
Hem hayvanları bedeni toplanmış olur bu konuda, hem de 2 yılda 3 doğum, yani oğlağa çalışmış oluruz abi. Bu şekilde de üretimimize devam ederiz.
Evet. Şu da var. Bunu da söyleyeyim. Tabii ki bunlar etçil ırklarla Malezya'da <clears throat> etçil ırklar olmuş olsaydı daha da kazançlı çıkardınız.
Melezle. Hı hı. Evet.
Ve arkadaşlar eğer ki sizler şimdi ben tahmin ediyorum bizi izleyen arkadaşların belki de şu anda 1000 başlık keçi sürüsü var.
İşletmeler var.
Eğer ki siz bunları olmadık fiyatlara piyasaya sürerseniz yani sektöre düşünmeyeceğiniz kadar kötülük etmiş olursunuz.
<laughs> Maalesef abi.
Önümüz kurban. Herkes dikkat etsin, malının değerini bilsin. Siz eğer ki kurtulmak istiyorsanız arkadaşlar gidin 10 liraya süt dökün ama kurbana kadar sütünüzü sağın, keçinize bakın. O kurban pazarına kendi hayvanınızı kendiniz çıkartın.
Kendimiz sürün abi.
Yani biz bittik, sektör bitsin mantığına gitmeyelim, hareket etmeyelim.
Hareket etmeyelim abi. Evet.
Kardeşim var mı bir istek arzun?
Teşekkür ederiz abi. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz öncelikle tekrardan.
Eyvallah, hoş bulduk abi.
Diyeceklerimiz bu kadar abi. Hobi amaçlı, ne bileyim, geçim amaçlı düşünenler Saanen, Mantız, Halep bu tarzda keçiler düşünebilirler abi.
Evet. Yani ne dedik arkadaşlar? Tamam, bugün kötü yarın iyi olabilir.
Evet.
Bugün iyiysek yarın kötü de olabiliriz.
Hep bu şekilde gidecek diye bir şey de yok.
Yani keçiciliğe başlamak isteyen arkadaşlarımız bu sayılarla başlayıp kar elde edebilir. Tabii ki başında duracak, sevecek.
Evet.
Bir türlü bitiremedik. Ya şu da var, aklıma geldi arkadaşlar. Buradan o arkadaşa da selam olsun. Geçenlerde arkadaşımızın biri, geçenlerde derken Torbalı'nın bir köyünde 3 sene önce aynen 700 keçiyle başladı. Ben süt sağacağım dedi. Şimdi bir süt sezonu girdi. Arkadaşımız 2 kişiyle yetişemedi. 700 keçiyi nereye sağıyorsun?
Evet.
Bu sefer Mastik oldu hayvanlar. Hayvanın işte mastiğiyle ilgileneyim, tedavi edeyim derken süt gene kaldı. Bu sefer bütün keçiler ne oldu?
Kurudu.
Mastik oldu ve hepsini kestirdi. Olak, molak, keçi, meçi ne varsa 700 keçiden kurtuldu. Yani 700 keçiyle başlamak akıl kârı değildir.
Değil.
Akıl kârı nedir arkadaşlar? 10, 20, 30, bilemedim 40.
30 keçi.
Eğer ki eskiden tecrübeniz varsa 50 de olabilir ama sıfır tecrübeyle hobi olarak başlasanız daha mantıklı olur.
Ya bir 10 tane alıp bir sezonu geçirdikten sonra öyle çoğaltmaları bence daha mantıklı abi. Biz burada 20 keçiyle başlamamızın sebebi bilgisizliğimizden değil. Bakacak yerimiz kapalı alanda bu kadar üretim yapabileceğimize inandığımız için 20 keçiyle başladık.
Evet.
Şimdi bu 20 keçiden 35 oğlak aldık zaten biz de abi.
Evet.
Bunu gerçekten ikizlik oranı çok yüksek olan hayvanlar bunlar. Süt randımanı olarak da yüksek olan hayvanlar. Bence 20 keçiyle veyahut da 15 keçiyle başlarlarsa hem kendi damarını üretmiş olurlar. Bence böyle daha mantıklı geliyor.
Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim abi.
Arkadaşlar bu videodan hemen sonra kardeşimizle yine birlikteyiz. Büyükbaş videosuyla sizlerle olmuş olacak. Süt inekçiliğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Arkadaşlar kusura bakmayın. Başınızı ağrıttık. Biraz fazla konuştuk. Biraz değil de çok konuştuk. Hakkınızı helal edin.
Şeyhan abi, buradan Eyüp kardeşimize de bir selam yollayalım abi.
<laughs> Evet abi. Evet. Eyüp Çınar kardeşimize selam olsun buradan.
Evet, selam yollayalım oradan.
Buradan arkadaşlar öncelikle bizi kim nereden izliyorsa özellikle şunu diyeyim. Avrupa'dan bizi destekleyen, bizleri izleyen herkese selam olsun. Ondan sonra Türkiye'nin başkenti olan Ödemiş'e selam olsun ve bütün Türkiye'ye selam olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.